Kanser hastalığına yakalanmamak için ve kolesterolünüzü düşürmek için fibr tüketiniz. Ayrıca fibr tüketimi kolon kanseri tedavisinde bile yardımcı olur. Zira vücuttaki fibrin artımıyla kolon dokusunda veya bağırsaktaki bakteriler artar. Ve bu bakteriler fibr tüketerek butirat ve biyofibrat üretirler. Bu iki kısa yağ zincir immunomodulation etkisini sağlar. Yani bizim immün sistemimize yardımcı olur ve bu immün sistemi kanserleşmiş hücrelerle daha kolay savaşabilir ve kanserleşmiş hücreleri apoptoza yönlendirir. Ayrıca vücutta sağlam hücrelerin kanserleşmesine dönüşmesini engelliyor ve hücrelerin daha fazla bölünmesi, ki bu zaten kanserin açıklaması, daha sağla, daha fazla bölünmesini engelliyor. Bahsettiğimiz gibi fibr tüketimi ayrıca kandaki kolesterol miktarını da düşürür. Fibr tüketebilmemiz için meyvelerden, farklı yeşilliklerden, meyve bahsettiğimiz gibi elmalar, armu, elma, armut, avokado fibrce daha zenginler. Ayrıca lahana türleri olsun, brokoli, brokoli olsun, e, kabak, farklı yeşillikler, fasulye, nohut, bulgur pilavı ve kahve renkte olan pirinçler, bunların hepsi fibr bakımından daha zenginler. Lütfen kendimize dikkat edelim, fibr tüketelim ve hayatımızda probiyotiklere çok daha fazla değer verelim. Kendinize iyi bakın, iyi günler.